Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim. Beynim, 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 beynim Düzlükteyken bitmiş seylim. Seylim, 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 seylim Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Aa, -a. Pek Bekler dinler misin? Aa ya bayat yer misin insan seçer misin ı -ı dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevler metre, sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklatron. Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken diken gel bir gör Tıkandı kaldı bak her bir fon Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum artışım ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına tek müzik takılanlardan Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim Yavaş dinleyen sizlersiniz hep Yavaş söylesem anlayacak takmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına bes, al sana test, iki kere iki ceza ederler net Beni kiminiz ile bir bardak bile dolmaz, öğrenebildim mi belet Rap harekettir, ve de politiktir, bunu hazmedemiyorsan haptir Kıvarda hitlis, çoğunuz misfit, karalara mer yeri sen gene hitlis Bilmiyorsan sus, karalara tuz bas, karalara ayak ile herkese kumpas Kur bak uzaktan headshot, zaten göz gözü görmüyor hep us. Sus, sus, sus. takip derler ses etme sus. Sus, sus, sus Bir vakit donmuş